Hoş geldiniz arkadaşlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Köyüme, toprağıma, memleketime, baba ocağıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasıl yeşillenmiş her yer. Nasıl yapraklar kapatmış her yeri. Yollar görünmüyor gördüğünüz gibi bakın. <laughs> Yollar bile kapanmış güzel arkadaşlarım. Annemin Yasemin çiçeğini göstereyim size. Kokusunu çok özledim. Hemen yanına inip koklamak istiyorum arkadaşlar. Kalktık, kahvaltımızı yaptık. Saat 11'de düştük buraya. Çok uzun geçen bir gündü dün. Birazcık böyle yorulmuşum arkadaşlarım. Ama baba ocağına gelince her şey çok daha güzel oldu. O bütün yorgunluklar geçti gitti diyelim. Annemin zambakları da açmış. Zambak mı deniyor artık? Ne deniyor onlara? Kırmızı kırmızı. Babam şuradakini kesmişti. Gene büyümüş. Maşallah. Herhalde oydu. Şuydu. Anneme sorarım gene de babam bir biçmişti hepsini arkadaşlar. Şuradakini de biçmişti. Asmalar, üzümler bile yaprak çıkarmış artık. Annem diyordu ki kızım gel de yaprak sararız diyordu. Taze taze yapraklar da çıkmaya başladı diyordu. Çok şükür geldik, kavuştuk sağlıkla yine. Çok şükür. O zaman günü başlattık. Devam edelim. Çok şükür Allah. Hazır mısın?
He?
Hazır mısın?
Hazırım ben.
Anne ceketi nerede?
Şekerim nerede?
Dur ben vereyim. Alabilecek misin?
Ceketim nerede?
Annem verecek.
Ceketim nerede kızım?
Sıcak da anne, yelek ver o zaman.
Yelek ver bana kızım.
Haydi.
Kızım.
Hazırsın.
Hazırım.
Heh.
Yeliz para vereyim de bir de tütün kolonyası getir.
Tamam alırız anne biz.
Eve dökünce el güzel kokuyor.
Sen bastonlu dede oldun öyle mi? Bu tarafa gel, arabanın bu tarafına gel. Heh, gel. Gel.
Bineyim mi kızım?
Bin bin. Kafanı vurma. Heh. İyi anne, hadi görüşürüz. Heh.
Sen
Annem suya koyar olmadı onu.
sanki çarşıya götürün ya.
Biz yollara düştük arkadaşlarım. Şimdi nereye gidiyoruz?
Bu camileri yanıyor da.
Ha.
Yavuz. Şey yanıyor ya, niye?
Işığı mı?
Ya ışığı yanıyor ya, yanıyor da.
Ali önce camiye gidiyoruz.
He.
Hocayla konuşacağız. Arkadaşlarım, Allah kabul ederse, nasip ederse ölmüşlerimizin ruhuna bugün cuma camide bir Kur'an okunsun istedik. Onun için çarşıya ineceğiz. Önce cami hocamızla konuşacağız. Sonrasında çarşıya ineceğiz. Perşembeye ineceğiz. Dağıtmak için bir şeyler alacağız. Namaz sonrası cemaate dağılsın diye. Başımızın gözümüzün sadakası olsun. Ölmüşlerimizin, sizin ölmüşlerinizin de bizim ölmüşlerimizin de ruhuna değsin. Kliniğimizin de bereketi olsun diyerekten bir Kur'an okutacağız arkadaşlar. Öyle. Bir anda böyle hani hep aklımdaydı ama gelmişken, havada iyiyken böyle köyümüzde, camimizde okunsun istedim arkadaşlar. Geldik camimize. Buraya da ilk kez getirdim herhalde sizi camiye. Hadi gelin bakalım. Hocayla bir konuşacağız. Bakın böyle camimiz. Yeni yapıldı bu cami değil mi baba?
Yani yeni yapıldı.
Hadi gel hocayı bulalım gel. Allah rahmet eylesin bütün ölmüşlerimize. Rabbim rahmet eylesin. Arkada lojmanda kalıyor ya Ali. Aha az bak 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 Ali. Minnoş gel. Gel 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 gel. Sen nasıl güzelsin. Çok güzelsin sen. Evet. Tamam. Kızıyor mu bize yoksa? Hı. Kızıyor mu yoksa bize? Evet korktu. Hem de dişiymiş. Yavrum. Yavrum çocuğum. Bebek. Bebek. Aa, gitmeyelim mi daha fazla? Hocamızla konuştuk. Haydi gel. Haydi.
Kızım.
He baba.
Haydi.
Haydi. Ne alalım baba?
Ne istersen o al.
Ne dağıtalım Kur'an'ımızı dinleyen abilere?
Ne takarsan gel. Kızım.
Heh.
Gel.
Yürüyebiliyorsun değil mi?
Yürüyebiliyorum.
Sen hani gel azıcık gez diye ben seni de aldım baba. Azıcık sen de çarşı gör diye. Yorulmuyorsun değil mi?
Yok yok.
Tamam.
Heh. Haydi bakalım.
Deniz ha.
Giresun tarafında sis var.
Gitti.
Nereye gitti ya?
Şeye gitti. Nereye gitti?
Emekli mi oldu?
Emekli oldum.
Senin adamındı da o.
Evet, tamam adamım.
Dolana dolana indik sahil yoluna. Perşembe sakin ilçe. En sakin ilçelerden Perşembe'miz arkadaşlar. Baba burası Perşembe mi Vona mı?
Bana peşime değil.
Çitas bir şey yazıyor Ali burada. Çitas Loze mi? Eski adım acaba?
Ya. Bilmiyorum.
Vona. <laughs> Bizim Vona'mız arkadaşlarım. Vona. Baksanıza. Kayığı da böyle koymuşlar meydana, yolun ortasına. Temsili. Ah ah. Ne insanlar geldi geçti buralarda. Babacığımın ömrü de buralarda geçti değil mi baba?
Ya iyi gidiyor. Çok çile çektim burada böyle. Çok.
Babaydın. Çocukların vardı baba.
Tabii.
Bakacaktın, büyütecektin. Babalık kolay mı?
Doğru.
Haydi bakalım geldik. Ah babalık kolay mı? Gel. Ver elini. Hah. Hoş geldin.
Sağ ol kızım.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Alışverişimizi yaptık. Selamımız okunuyor arkadaşlar. Cuma selası. Şimdi camiye bırakacağız aldıklarımızı. Oradan eve geçeceğiz. Sonra tekrar camiye. Allah nasip ederse.
Ne gördün?
Tamam. Neyse.
Kutu mu?
Şimdi gördüm ama.
Camimize geldik.
Cemaat gelmeye başlamış. Şimdi ben eve geçiyorum arkadaşlar. Ali ile babam kaldı. Sürü yenge ne haber?
İyilikler olsun.
İyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen ne yaptın, nasılsın?
İyiyim ben de çok şükür. Kur'an okutacağız da.
Ha.
Malzeme aldık bıraktık, ben eve geçiyorum şimdi. Eşimle babamı bıraktım orada. Sen de gel.
Tamam da Kur'an şimdi başlayacak ya.
Birazdan başlayacak. Ha ha. Gidip geleceğim ben de.
Namaza kadar okuyor ya.
Ha?
Namaza kadar okuyor ya.
Ha ha.
İyi. Allah kabul etsin.
Amin amin. Köpek yok değil mi?
Yok, şeyden köpeği var ama onlar gelmez aslında.
Hatice yengenin
Kelluların köpeği var ama hapısı var.
Ha tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz herkese.
Birazdan başlayacak Kur'an. Biz de hemen hazırlanıp geleceğiz. Aha, <laughs> amcam. <laughs> Amcam da namaza gidiyor. Hemen gidelim. Zaten yakın arkadaşlar. Babam da Ali orada ya şimdi. Ben de eve gideyim. Ay ne zamandır ben bu yolu yürümedim. Ne zamandır yürümedim köy yolumu. Okula gidip gelirken yürüyordum ben buraları hep. İyi gittik. Kaç saat yol yürüdük valla. Ne günlerden geçtik. Haydi bakalım gidelim. Ben bu yolları yürürken beni çok köpek ısırdı arkadaşlar. Şuraya geliyordum. Çağırıyordum Necla yenge, Necla yenge koyun köpeklerini bağlasınlar diye. Hep önlüğümü yırttılar. Kollarımı ısırdılar. Ne günlerden geçtik ne günlerden. <laughs> İnşallah köpek yoktur. Hani arabayla gelip geçerken yok da. Vallahi koyun köpeklerini bilirsiniz. O kangal cinsi oluyor ya, Talih yengemlerin var ya Karabaş. Onlar gibi işte. Ne kadar korkuyordum. O yüzden hala birazcık korkuyorum öyle köpeklerden. Yoksa çok seviyorum biliyorsunuz. Burayı hallettik. Burada yok. Şurada kulübede oluyor genelde.
Karabaş'ın yanından geçtim <laughs> arkadaşlar. Korkmadım, geçtim, geldim Talih gibi. Talih! Oh! Duymuyor ki.
Daha Ahmet abim utansın.
Çekeceğim seni ha. Neredesin sen? Nereden? Ne? Aha sen ağaç mı kesiyorsun?
Evet.
Ahmet abi. Ne oluyor bu köyün erkeklerine ben bilmiyorum. Anam da senin gibi.
Bu köyün erkekleri varsa var.
Onda çivi var, çivi gel.
Ateş atar.
<laughs> Karadeniz kadınının çilesi işte bu arkadaşlarım.
Allah çiviyi.
Talenge ev bir laf var ya, biri çalıyor biri çingen oyun oynuyor mu ne? <laughs> Eve bırakmış.
He, bize mi girdi?
Evdesin sandım ya.
Ha dedim de ya ben öyle.
Ne haber, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber Ahmet abi?
İyi.
Ha dedim ya kızım, dedim ya.
He, dedin de evdesin sandım işte.
Yok. Ateşe süt koydum. Hem de odun yok diye de odun attım. Bulaşığı makineye boşalttım. Makineye bulaşık atacağım. Gidiyor bir kayda.
Namaza mı gidiyorsun Ahmet abi? Allah kabul etsin. Kur'an okunuyor, Kur'an. Biz Kur'an okutuyoruz. Ali ile babam orada. He he. Ya niyet ettik öyle kliniğe, ölmüşlerimize. Amin amin.
Yeni.
Heh.
Baba bu saate kadar duramaz ki kız.
Ali yanında ya.
Şöyle.
<laughs> Ya gideceğiz ya annemle şimdi.
Annem de yok burada. Ha, annenle gideceksen olur. Şu hemen geliyor dakikada.
Ha git. Talih yengeme de söyledim. Gördüklerimi öyle söyledim yolda gelirken. Şimdi hızlıca yazma, etek doğru camiye. Annemi alayım. Allah'ım kabul eylesin. Yine söylüyorum, sizin de ölmüşlerinizin ruhuna gitsin. Bizim de ölmüşlerimizin, eşimin tarafının, benim tarafımın, annemin, babamın, tanıdığım, bütün hayatını kaybetmiş olan, bildiğim, gördüğüm, sohbet ettiğim, görmediğim, yol kenarlarında gördüğüm, mezarlıklarda yatan kim varsa hepsinin ruhuna gitsin inşallah. Allah kabul eylesin. Ay gözlerim doldu. Allah'ım kabul eylesin. Niyetlerimizi kabul eylesin. Dualarımızı kabul eylesin. Amin diyelim arkadaşlarım. Sizin de ölmüşlerinizin ruhuna gitsin inşallah. Sesimi duyan, videomu izleyen, gönülden seven herkesin ölmüşlerinin de ruhuna gitsin. Amin derseniz, amin yazarsanız çok sevinirim. Hadi bakalım biz hemen annemle hazırlanıp gidelim. Anamı da aldım, gidiyorum arkadaşlar. Hemen camiye gideceğiz. Kur'an'ımızı dinleyeceğiz. Allah kabul eylesin. Çok hızlı bir karar oldu. Benim hep böyle niyetimdeydi, gönlümdeydi. Sabah kalkınca dedim Ali'ye, Ali dedim alalım. Hani hocayla da konuşalım. Çok ani gelişen bir durumdu. Yani dediğim gibi hep niyetimdeydi. Arkadaşlarla toplandığımız zaman, gün yaptığımızda falan hani Kur'an okundu evimizde ama böyle bir şey de hep aklımdaydı. Hem kliniğe hem ölmüşlerimize. Nazardan, kem gözden falan hepsine niyet ederek işte. Yok yavrum yok, yok annem yok.
Dedim ki ben okuldan gelirken koyun köpeklerinden gelemiyordum. Ne kadar bağırıyordum, buradan çağırıyordum köpeği tutun diye dedim.
He, ne kadar ne kadar.
Annem önüme geliyordu hep.
Kaç sene? 9 sene mi? 8 sene mi? Uşak yol ettim bu yoldan. Köpekten ayağımda çorapsız karın içinde.
Ya ne günlerden geçtik.
Ya ne günler geldi geçti.
Vallahi arkadaşlar yani gerçekten hani bizim köyden okula gidip gelmek çok zordu. Lise mezunuyum yani, lise mezunu oldum çok şükür. O ilkokulu köyde okudum, ortaokulu Efirli'de okudum. Liseyi de Ordu'da Ticaret Meslek Lisesi'nde okudum arkadaşlar. Ama köyden aşağı iniyorduk, çevre yoluna, çevre yolundan otobüse biniyorduk. Minibüse binemiyorduk, para yoktu çünkü minibüsle otobüs farklıydı. Bütçe çok kısıtlıydı. Otobüsü bekliyorduk, otobüs dolu oluyordu, almıyordu, sığamıyorduk yani düşünün. Otobüs o kadar dolu oluyordu ki.
Belediye arabası.
Belediye işte, belediye otobüsü. Ondan sonra bir dersten notlarım iyi olmasına rağmen bir dersten devamsızlık yüzünden kaldım. Her salı sabahı geç kaldığım için ve fazla param olmadığı için minibüse binemediğim için yani düşünün. Ne zorluklarla okudum. Çok şükür. Geldi geçti diyelim. Hadi gidelim camimize de Kur'an'ımızı dinleyelim. Allah'ım da kabul eylesin.
Cemaatimizin ölülerini bir cümle ahirete tahrik etmiş olan eş, dost, ana, baba, akraba-i talukatın da ruhlarına hediye sen vasıl eyle ya Rabbi. Civar kabristanlıklarda yatanların da ruhlarına ayrı ayrı hediye sen vasıl eyle ya Rabbi. Hususan bugünkü ikram dağıtan abimizin de ailesinden ahirete tahrik etmiş olan eş, dost, ana, baba, akraba-i talukatlarının da ruhlarına hediye sen vasıl eyle ya Rabbi. Hepsinin günahları var ise affı mağfiret eyle ya Rabbi. Kabir azapları var ise üzerlerinden bertaraf eyle ya Rabbi. Arkasından bırakmış olduğu evlatlarını duacı eyle ya Rabbi.
Dursun arabada bir.
Biz evimize geldik arkadaşlar. Allah'ım kabul eylesin.
Amin.
Allah kimin ne duası dileği varsa kabul eylesin. Heh, doldur ceplerini, doldur.
Hı.
Heh. <laughs> Çok şükür Allah'a.
Bunları tut.
İbrahim'in analı babalığı da böyleymiş de. Gece kalkıp samanlığa gidip birebir alıyormuş. Ana, karıyı kesmeye çalışıyormuş.
Ya Allah korusun.
Aa.
Baksanıza annemin çiçeklerine.
Baksana.
Neyse hemen fidelere bakmamız lazım. Şu Yasemin'i çekeceğim sizin için. Annem kapıyı açana kadar birbirlerini götürüyorlar işte. Anne taşıyamıyorsan elindekileri bırak yere, ben alırım.
Baksanıza. Kokusunu size gönderebilsem, keşke size anlatabilsem şu kokunun güzelliğini. Nasıl güzel, nasıl güzel. Mis mis mis. Her yer yemyeşil oldu. Her yer. <laughs> Çok güzel ya. Oy oy. Allah'ım birliğimizi, dirliğimizi bozmasın, düzenimizi bozmasın. Anamın babamın düzenini. Baksanıza güllerine. Hiç buralar hep karışmış. Orman olmuş orman. Ha, kiviler annem dikecekti. Anne! Kivi dikecekti. Böyle işte. Her yer karıştı. Arkadaşlarım şimdi Tali yengemlerin fidesini götürmem lazım. Patlıcan fidesini şöyle iki bağ istedi. Burada işte kıl biberleri var, domatesleri var. Böyle. Şimdi ayırdık, şöyle arayı ayırdık. Bu taraf annemin, bu taraf Taliye yengemin işte. Şimdi götürelim, verelim. Emaneti teslim edelim. Ona bir tane de çiçek götürmek istiyorum. Da hangisini götürsem acaba? Şu niye bu böyle susuz kalmış hemen? Onu bir sulayayım. Şöyle ya da bir bakayım hangi çiçekten yok. Onun çiçeklerini bir gözden geçireyim. Ona göre götüreyim ben. Sonradan vereyim çiçeğini. Öyle yapayım en iyisi. Şunu hemen sulamam lazım. Yoksa kuruyacak bu. Baksanıza. Susuz kalmış, diğerleri gibi değil. Annemin fidelerini, çiçeklerini böyle ayırdım. Tali yengemlerinkini de burada bıraktım böyle. Şu kartonu neyse alayım da devrilmesin. Böyle kasayla beraber götüreceğiz, vereceğiz. Tali yengemi aradım. Dedim fideni getireyim mi Tali yenge dedim. Biz alırız dedi. Dışarılarda işleri var galiba. Şimdi bir su tutacağım bunlara. Hani solmasın, şey olmasın diye. Özellikle patlıcan fidesine. Çünkü bunun dibinde toprak yok. Bağ olarak istedi çünkü bunu. Gerçi şöyle çamurluymuş ama. Hemen bir halledeyim şunları ben arkadaşlar. O kadar getirdik ettik. Ziyan olmasın, bir şey olmasın. Arkadaşlarım güne başlama zamanı. <laughs> Çok şükür Kur'an'ımızı okuttuk. Allah kabul eylesin. Allah niyetlerimizi, dualarımızı kabul eylesin. Çok şükür okuttuk. Hallettik. Şöyle geçeyim az yüzüme ışık vursun. Şimdi ne yapacağım? Yemek ekmek işlerine geçeceğim. Her yerimiz karışık. Bütün odalar karışık. Babamın odası öyle. Balkon öyle. Mutfak öyle. Koridor öyle. Anacığızım babamın peşinde. İneğinin peşinde. Koşturuyor. Hiçbir şey diyemem anneme. Hiçbir şey söyleyecek, söyleme hakkım yok yani. Arkadaşlar.
Nereden başlayacağımı bilmiyorum ama bir yerden başlayacağım. Yani mutfağı toplamam lazım. Önce bir yemek koymam lazım ocağa arkadaşlar. Yemeği bir halledeyim. Ondan sonra oda oda toparlamaya çalışacağım. Babamın odası sobayı falan kaldırmışlar. Odanın düzenini falan değiştirmiş annem. Yapacağım bir şeyler bakalım. Dediğim gibi önce yemek. Fasulye almıştım dün. Taze fasulye almıştım. Yemek yaparım hemen diye. Önce yemeğimi ocağa koyayım. Ondan sonra işe güce koşturayım ben arkadaşlar. Çünkü saat 2 oldu. Kahvaltı sonrası hemen böyle Kur'an işini hallettik. Üstümü değiştireyim, Bismillah diyeyim ve başlayayım. Allah gücümü kuvvetimi artırsın. Bağışıklığımı güçlendirsin Rabbim. <laughs> Kolaylık versin. Hepsini halledebileyim. Gelince şöyle bir toparlayayım her yerini. Ondan sonra da huzurla dönerim evime Allah nasip ederse. Bismillah diyorum, üstümü değiştirmeye gidiyorum ve başlıyorum. Önce yemek.
Bunları bulamadık, bitmiş onu.
Şöyle aldığım patatesi falan bir yerleştireyim. Bu burada mı duracak anne?
Ha, burada duruyor.
Soğanı?
Şu anda burada teknesi var.
Soğanı da soğanın teknesine. Soğanın patatesim az demişti. Anne ihtiyacın olan ne var dediğim zaman. Poşetinden dökeyim mi?
Ha, doğru.
Bu patatesi.
Onu da dök.
Şimdi fasulyeyi de getirdim. Hemen doğrayacağım. Yemek yapacağım arkadaşlar.
Doğrayacağım mı güzel?
Kıracağım işte anne. Şöyle biraz fasulye aldım, 1 kilo kadar.
Kaç aldı?
Patates ekler miyiz? 50 lira.
İncingen 60'a mı 70'e mi almıştı?
Patates ekler miyiz?
Bilmiyorum ya, sen bilirsin.
Biz genelde köyde patatesli yapıyoruz da fasulye yemeklerini.
Patates hoşum şey.
Yumuşak oluyor de.
Yumuşak.
<laughs> Hemen ocağa atacağım. Şu önceki patatesi.
Hı, iyi aldım onu.
Şöyle hemen yapalım bakalım.
Ben
Özledin mi bizi?
Özledim mi? Tabii.
Caner nerede?
Hiç yememiş bunları.
Hiç yememişsin dede.
Bunlar
Yiyecek misin? Vereyim mi?
ya.
Ha, bak meyveli kek var bak.
Caner.
Yok, al, al kızım al.
Sen ye, sen ye, ben yemeyeceğim.
Al, yok yok sen ye.
Yemeyecek mi?
Sen ye, ye kızım.
Yarısını sen ye, yarısını ben yiyeyim.
Sen ye kızım.
Caner nerede Caner?
Çok da
Meyve suyu içer misin?
Yok içme. İçme.
Nasılsın ebe?
<laughs> Sağ ol.
Bunu kim çıkartmış?
Dede, fotoğrafı sen mi koydun?
Tamam. Evet, yok. Burada var, burada.
Aa, ne güzel fotoğrafın.
Burada da var kızım, burada.
Evet, onu biliyorum da bunu yeni gördüm.
Ha, ha.
Babam koydu onu oraya, babam.
Güzel olmuş.
Ne yaptın? Ne yiyorsun? Ne içiyorsun?
Hiçbir şey ya. Ne yapayım ya?
Allah Allah.
Hiçbir şey.
Ne izliyorsun?
Ne yiyeceğim? Hiçbir şey.
Gittin mi? İneklerin peşine gideydin.
Ne?
İneklerin peşine.
Ya ben inek satmam.
Burası değil mi?
Burası. Otogara geldik. Çocukları göndereceğiz arkadaşlar. Cansu ile Caner'i Bafra'ya göndereceğiz. Biz buradayız. Otogardaki bütün güvercinleri bir araya topladık. Simit atıyoruz onlara arkadaşlarım. Şöyle Cansucuğum, onu da çağırdım. Kızım yetişemiyorum hepsine dedim. O da geldi. Başımızın gözümüzün sadakası olsun. Hastamıza şifa olsun. İnşallah Rabbim şifa nasip eylesin. Hastamızı eskiye çevirsin. Ay o çok büyük. O çok büyük. Onu yiyemezsiniz hepiniz. Kime yaptığımız iyilik, güzellik kabul olur. Karşılığı güzellik olur. Hiç bilinmez. Allah'ım hiç kimseyi hastane kapılarında bunaltmasın. Topladık bütün minnoşları başımıza. Simitle doyuracağız onları. Allah'ım sağlıkla gitmelerini nasip etsin bakalım. Güzel arkadaşlarım, 5 günün sonunda sizlerle artık buluşmak istedim. 5 gün sonunda bugün Ali ile beraber köye geldik. Akşamüstü. Cuma günü, biz Perşembe günü gece 11'de köye geldik. Cuma günü öğlen gibi kayınvalidemin haberi geldi. Bu videoda kayınvalidemle alakalı çok bahsetmek istemiyorum. Bu videoyu bu şekilde bitirmek istiyorum. İnşallah yarın karşınıza geldiğim zaman Konuya değinmek istiyorum. Cuma günü çocukları da hemen haberdar ettik. Cansu'yla Caner'i. Onlar da çıktılar, geldiler akşamına. Sonra gerçekten çok stresli, sıkıntılı, üzgün geçen günler geçirdik. Çocuklar cuma günü geldi. Cumartesi günü köye geldik. Pazar günü de çocuklarımızı tekrardan uğurladık Bafra'ya, evimize. Ve biz yani yine stresli, sıkıntılı, üzgün, çok üzgün, çok moral bozuk bir şekilde bugüne geldik. Bugün günlerden salı arkadaşlar. Bu şekilde veda etmek istedim sizlere. Videoyu bu şekilde bitirmek istedim. Düzenledim videomu ve sizlerle buluşmak istedim. Çok özledim sizleri. Kıymetli yorumlarınızı, beğenilerinizi çok özledim. Buluşmayı çok özledim. Sizler de eminim özlemişsinizdir. Rabbim güzel günlerde buluştursun. Rabbim güzel haberler aldığımız, güzel günler gördüğümüz, yaşadığımız günlerde buluştursun. Allah'ım hastalarımıza şifalar nasip eylesin. Bütün hasta kullarıyla beraber kayınvalideme de, sizin hastalarınıza da, babama da şifaların en hızlısını, Şafi ismi hürmetine en güzelini nasip eylesin. En hızlı, en tez zamanda. Bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun güzel arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum, çok özledim. Güzel günlerde buluşmak dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.